Merhabalar, Büyük Beyaz Filo'ya hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir aydır, belki de bir aydan fazladır, Büyük Beyaz Filo isimli YouTube kanalında herhangi bir video yüklemem olmadı. Kanalı uzun süredir takip edenler illa merak etmiştir niye video gelmiyor diye. Kimi insanlar tepki dahi gösterdiği özel mesajdan niye atmıyorsun artık at hadi gibisinden. Ancak hayatımın son bir ayı gerçekten belki de 39 yıllık hayatımın en yoğun dönemlerinden biri olarak geçti. Bunun sebeplerini zaten bu videonun ilerleyişi sırasında anlatacağım. Dolayısıyla bu video sadece bir maç oynanış videosu olmayacak. Biraz da nelerden geçtik, neleri umuyoruz, neleri planlıyoruz, gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini tartışacağız. Yani bir nevi biraz bir monolog, bir karşılıklı bir konuşma ama ben kendi kendime konuşacağım burada sizlerle. Artık yani siz de en azından hayatınızdan belki kimi kesitlerle empati kurabilirsiniz. Ancak buna ek olarak ekranda görmekte olduğunuz maç da sıradan bir maç değil. Benim hani World of Warships'ı oynamakta olduğum 5 yıl boyunca en çok gurur duyduğum maçlardan birinin videosunu izliyorsunuz. Bu maç yeni bir maç, yani bundan yaklaşık 2 veya 3 hafta önce oynamış olduğum bir maç. Ve ekranda görmekte olduğunuz 7. seviye Amerikan hafif kruvazörü, ağaç gemisi kruvazörü olan Helena ile oynadığım bir maç. Baştan söylememde fayda var. Bu video bir maç çevirme, daha doğrusu hem maç taşıma hem maç çevirme videosu. Gerçekten gurur duyduğum bir video. Dolayısıyla güzel bir oyun oynanışı izlemek istiyorsanız videoyu en sonuna kadar izlemenize fayda var. Tabii ki o da benim muhabbetimden sıkılmamanız koşuluyla. Çünkü neticede bu tüm video boyunca sadece World of Warships konuşmayacağım. Biraz da diğer detaylardan bahsedeceğim. Ama videonun kendisine gelecek olursak ekranda görmekte olduğunuz gemi 7. seviye Amerikan hafif kruvazör ağacının üyesi olan Helena ve Helena 7. seviyenin kanımca en güçlü ağaç kruvazörü. Tam bir terör makinesi ama ve lakin doğru ellerde kullanıldığında terör makinesi. Yani ne yapacağınızı ve ne zaman yapacağınızı bildiğinizde bir terör makinesine dönüşüyor. Aslında kuralları da basit. Sadece bir adanın arkasına geçiyorsunuz ve hasar almayacak şekilde kendinizi pozisyonlayarak düşmanın üzerinize gelmesini bekliyorsunuz. Ama ve lakin şimdi siz burada Helena videosunu izlerken ben neredeydim onu anlatayım. Arkadaşlar bundan yaklaşık bir ay önce Ağustos ayının başlarında ben yeni bir tane daire aldım.
Bursa'nın biraz kalburüstü semtlerinden bir daire aldım. Yani gelişmekte olan ve geleceği olan bir mahallelerinden birinde bir daire aldım ki bu aldığım daire sadece bir yerleşke yuvası olmaktan ziyade biraz da bir yatırım olsun. Çünkü hayatta ne yapıyorsak yapalım arkadaşlar, attığımız hiçbir adım sadece o adımı atmış olmak için veya attığımız o adımdan zevk almak için olmamalı. Bunun her zaman ve her zaman pragmatik ve çıkarcı bir yanı da olmalı. Çıkarcıdan kastım sizin atıyorum zor bir anınızda sizin faydalanabileceğiniz bir niteliği de olmalı. Yani atıyorum bir yatırım yapıyorsanız o yatırımı elden çıkarmanız bile sizin elden çıkarma gereksinimi duyarsanız bile günün birinde sizin için bir artısı olmalı. O da nedir? İşte değer. Dolayısıyla ben bu gelişmekte olan mahallelerin birinden güzel bir daire aldım. Çok, benim ekonomik gücümün tüm sınırlarını zorlayan bir girişim oldu bu. Dolayısıyla işte banka işleridir, kredi çekmesidir falan filan derken ya Ağustos ayının ilk 2 haftası sadece evrak için koşuşturmakla geçti. Peki ne oldu? İkinci haftasında da o eve mobilya almak gerekti. Çünkü neticede o evde ben yaşayacağım. Mobilya almak için koşturduk. Mobilya almak için yine ayrı bir kredi almak için koşturduk. Mobilyaları almak için seçmemiz gerekiyordu ki neticede yaşayacağınız evde huzurlu bir yaşam yaşamanız için sizin hem görsel hem de ruhsal zevkinize hitap eden bir düzen sağlanması gerekiyor. Yani içine girdiğiniz evde huzurlu olmanız lazım. O huzurda nasıl? İşte döşediğiniz mobilyaların şekilleri, renkleri falan filan. Dolayısıyla beyaz eşyasıdır, mobilyasıdır derken bütün Ağustos ayı bir arayış içerisinde geçti. İhtiyacımız olan şeylerin büyük bir kısmını aldık. Hepsini alamadık. Hala eksiklerimiz var. O eksikler de işte doğalgazımız gelmedi hala. Doğalgaz geldiği için kombiyi takamadık. Fırınımızı takamadık. İnternet yok. Şimdi internet konusu, yeni bir eve taşınıyorsanız hele ki benim gibi yaptığınız, yani icra ettiğiniz, hayatınızı geçindirmek için icra ettiğiniz meslek bir bilgisayar mesleği ise, ki ben sivil hayatımda bilmeyenler için söyleyeyim, grafikerlik yapıyorum. Bundan ötürü internet şart. Yani bir bilgisayar internet olmadan en fazla bir oyun makinesi veyahut bir film izleme aracına dönüşüyor.
Düzgün çalışabilmek için internet şart. Ve internet söz konusu olduğu zaman da benim şahsi kanaatimce Türkiye'de Turkcell Süper Online'dan daha iyi bir seçenek yok. Bu arada nasıl gerizekalı gibi torpidoları yediğimi gördünüz. Ben orada Destroyer gitmiştir veya geri geri çıkar diye umarken Destroyer benden daha akıllı çıktı ve burada gafil avlandım. Takımda gördüğünüz üzere 200 puan geride. 150 puan. Her neyse, konumuza dönersek arkadaşlar. Ben 2010 yılında Türkiye'ye döndüm İngiltere'den ve o zamandan beri 10 yıldır Turkcell Süper Online kullanıyorum. Bu bir reklam değil. Bir internet kullanıcısı olarak Turkcell Süper Online'dan inanılmaz derecede memnunum. Hem bana sağladığı hız, hem müşteri hizmetlerinin dönüşü. Yani 2 veya 3 defa problem yaşadım sadece şu geçtiğimiz 10 yılda, 2010'dan 2020'ye kadar. Ve o problemleri de inanın ilk arayışta çözdüler. Bağlantım çok hızlı. İşte yeri geliyor kampanyalar falan veriyorlar sadık müşteri olduğum için. Bundan ötürüdür ki ben Turkcell Süper Online fiber hizmetini kesinlikle ve kesinlikle, hele ki YouTube videoları ve yaptığım şu dönemde kesinlikle benim için şart koştuğum şeylerden biri. Neticede çünkü ben kötü internet, kötü bir yere taşınırsam yani şunun kadar bile sık video yükleyemeyebilirim. Çünkü mevzu videoyu yapmaktan ziyade iyi bir internet o videoyu yüklemek için gerekiyor. Ve yaptığım her bir tarih videosunun boyutu yani 1,5-2 GB falan bulabiliyor. Peki bu neden önemli? Bu şundan önemli. Benim gelecekteki planlarım arasında sadece tarih videosu yapmak yok. Şimdi tarih videolarını ben normalde geçen Patreon'u açtığım geçen Kasım ayın, yani 2019 Kasım ayından itibaren tarih videolarını çok hızlandırmak istiyordum. Ancak hayat beni buralara sürükledi açıkçası bu. Yapmak istediğim birçok şeyi yapamadım. Çünkü yeteri kadar benim manevra alanım yoktu kendi yaşadığım evde. Yani yaşadığım evde evet bilgisayarımın olduğu bir oda var. Ancak atıyorum ses kaydı yapmak için bile bir masa açıp o masanın üzerinde işte yeni, diğer ses kartını takmak, mikrofonları ayarlamak falan filan gerekiyor ki ben şu videonun ses kaydını yaparken bile tüm ekipmanımı maalesef kullanamıyorum yer olmadığı için. Yoksa benim evimde mesela Behringer B1 stüdyo mikrofonu var. Yani muhteşem bir ses kalitesine sahip bir stüdyo mikrofonu var. Hani şu şarkıcıların ses kayıtlarını yaptığı, radyocuların kullandığı bir mikrofon bu. Ancak o mikrofonu ben her ses kaydı yapacağım zaman kurmak için kafadan bir 15 dakika minimum zaman ayırmam gerekiyor. Ki hele ki benim gibi çalışan bir insan için o 15 dakika bile çok kıymetli. Dolayısıyla Her geldiğimde o mikrofonu sil baştan kurup her işin bittiğinde tekrardan kaldırmam gerektiği için bu benim motivasyonumu bozan bir şey. Bunun tek sebebi de zaten alan darlığı. Yeni evi almak istememin sebeplerinden de biri bu. Kendime yapmak istediklerimi yapmama müsaade edecek kadar geniş bir alanı kendime sağlamak, kendime yaratmak. Yani gerçekten bir evde bakın boş alan çok kıymetli bir şey ya. Ben bunu yaşadığım ev itibariyle anladım ve yeni aldığım evde olabildiğince minimum miktarda mobilya veya süs bulundurmak istiyorum ki evin istediğim alanını istediğim şekilde kullanabileyim. Ya çünkü aldığınız bir saksı bile, bakın bir çiçek saksısı bile bir yer işgal ediyor. Ve yeri geliyor sizin o saksının işgal ettiği yere ihtiyacınız olabiliyor. Konumuza dönersek internet diyorduk. Yeni aldığım evin biliyorsunuz her evde bir çocuk odası vardır. Ancak ben çocuk sahibi olmadığım ve hala 39 yaşında kendi bir <laughs> çocuk olarak değerlendirilebileceğim için o çocuk odasını ben bir stüdyoya çevirme niyetindeyim. Henüz başlayamadım çünkü ev için yaptığım o kadar masraf var ki, daha doğrusu o evi yaşanılabilir hale getirmek için yaptığım o kadar çok masraf var ki o odayı stüdyo haline getirmek için iki kriter için beklemek durumundayım. Onlar da nedir? Bir, fiber internetin gelmesi lazım. Ki fiber internet Turkcell Süper Online'da görüştüm. Bizim sitenin yöneticisiyle anlaşma yapıldı ve yaklaşık 2 ay içinde Turkcell Süper Online fiber hizmeti yeni evime gelecek. Ama ve lakin çocuk odasını, yani istediğim stüdyoyu yaratabilmek için ek ekipmana da ihtiyacım var. Ki bunlar da nedir? İşte yeni bir tane çalışma masası lazım, yeni bir tane monitör lazım. Çalışma masası büyük olmalı ki az önce bahsettiğim Behringer B1 stüdyo mikrofonunu takabileyim ve o orada dursun. Yani ben işten geldiğimde ses kaydı mı yapacağım, ne yapacaksam direktman düğmeye basayım, bilgisayar açılsın ve ben oturup işimi yapabileyim. Yani dolaptan mikrofonu çıkar, kutusunu aç, naylonunu çek, bilmem şeyini, işte straforunu kaldır, mikrofonu şeye monte et, ayağına monte et, ayağını masaya monte et gibi işlemlerle uğraşmamak için, ki bunlar çok büyük bir vakit kaybı ve birer motivasyon kaçıran şeyler. Eğer bu şekilde ben bir sistem yaratabilirsem inanın hem tarih videoları hem de oyun videoları çok çok daha hızlı ve Basit gelecek biliyor musunuz? Yani basitten kastım benim için yapması çetrefilli olmaktan çıkacak. Çünkü inanın yani şu tarih, şu World of Warships videosunu şu an bile kaydederken acaba benim ses kartım düzgün kaydediyor mu endişesiyle kaydediyorum. Evet, bu ses kaydına başlamadan önce bir deneme yaptım ama ne kadar tutar? Belki istediğim gibi çıkmaz, bilemiyorum. Göreceğiz. Zaten istediğim gibi çıkmışsa da YouTube'a koyacağım bu videoyu. Bakın bu arada Helena oynanışına dikkat ettiyseniz asla ve asla kayaların arkasından çıkmıyorum. Yani kayaların arkasından sadece ve sadece benim için spotlayan biri olmadığı zaman veya buna mecbur kaldığım zaman çıkacağım ki bakın karşıdaki New Orleans bana açılı durduğu için tekrardan patlayıcı mermiye geçtim ve Helena'nın attığı bu 15 tane 152 milimetrelik toptan yaklaşık her seferinde 8-9 tanesi hedefe isabet ediyor ve canını yakıyor. Bakın ben burada özellikle hala görünmemeye özen gösteriyorum. Çünkü o adam beni görürse bana sıkacak ki benim canım çok az. Ancak adam benim görüş alanımdan iyice uzaklaştı, kaçmaya başladı. Dolayısıyla ben bu sefer riski göze alıp artık görünme pahasına o adamı yok etmeye çalışıyorum. Çünkü gerideyiz. Karşı takımı yakalamamız lazım. Döneceği yere sıkıyorum hemen. Bakalım dönecek mi? Dönmekten vazgeçti. İçeri mi dönecek, dışarı mı dönecek derken içeri dönmeye karar verdi ve ben son bir atış yaparak onun öldüreceğime emin oldum ve bakın karşıda ne çıktı? Weser çıktı. Uçak gemisi. 6. seviyenin en zararsız, en boktan uçak gemisi. Almanların 6. seviye uçak gemisi, ağaç gemisi olan. Dolayısıyla buradan korkacak hiçbir şey yok. Zaten roketçiyle geliyorsa sizi yan yakalamadığı sürece tamamen etkisiz bir eleman. Yan yakalamaması için ne yapıyoruz? Direkt burun dönüyoruz ve o roketler hiçbir şey yapamıyor. Helena zaten hava savunması çok güçlü olan bir uçak gemisi. Niye? Çünkü Amerika. Amerika olan her şeyin hava savunması güçlüdür World of Warships'te. Adamlar hala önde ve bizim base'e bir tane zırhlı girmiş. Colorado girmiş. Bir diğer zırhlı da ne o? Dur bakayım, Britanya. O da bizim base'e doğru ilerliyor. Benim onları yakalamam imkansız gibi bir şey. Ancak bizim uçak gemisinin onları orada taciz etmesi lazım. Ben bu arada bu Weser'e saydırıyorum. Bakın delici mermi özellikle sıkmıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü Weser köşk yemeyen bir uçak gemisi. Bu uçak gemisine kesinlikle ve kesinlikle full yan görmediğiniz sürece kesinlikle delici mermi sıkmıyorsunuz. Kaldı ki full yan görüyorsanız bile sıktığınız delicilerle köşk atmayı beklemeyin. Sadece mükemmel deliş yakalarsanız ama ve lakin köşk atamazsınız. Konumuza dönersek az önce evden bahsediyordum, stüdyo planlarından bahsediyordum. Konuyu bağlayacağım nokta şu ki Bir stüdyo kurmak istiyorum ve o stüdyoda videolarımın yapımını, seslendirmesini, montajını, her şeyi çok çok hızlandıracak bir ortam yaratmak istiyorum. Yani kafamda zaten ben her şeyi oluşturmuş konumdayım. Kaldı ki o stüdyoyu ve istediğim interneti birleştirdiğim zaman hani World of Warships yayınları, bu Twitch yayınları falan da arttırabilirim kesinlikle. Çünkü zaten öyle planlarım var. Saygınlı planlarımız var. Belki İngilizce bir şeyler yaparım ileride. Türkçe kaynak yaratmayı bırakmamak kaydıyla. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle Türkçe kaynaktan vazgeçmek gibi bir niyetim yok. Bakın full yan verdiği zaman full delici sıktım. Köşk atmamasına rağmen 8 tanesi mükemmel deliş sağladı. Yine bakın 7 tanesi harikulade deldi. Ve son bir atışla biz o Weser'i harcayalım. Emme. Bakın bir Colorado kaldı, bir Britanya kaldı. Britanya'nın canı full. Colorado'nun canı neredeyse full. Benim canım dipte. Yani bu maçı çevirecek olan ya benim ya da Furious. Benim çevirme ihtimalim çok az ancak bizim uçak gemisiyle bir takım oyunu yapmamız halinde biz bu maçı çevirebiliriz. Uçak gemisi onları taciz edecek ve onları taciz ederken aynı zamanda benim için spotlayacak onları. Yani onları gösterecek bana ve ben kendimi göstermeden, bakın çünkü canım çok az, kendimi göstermeden onları hedef tahtama tutturup taciz edeceğim, öldürmeye çalışacağım, yakmaya çalışacağım. Bakın bir hafif kruvazörseniz sizin en büyük silahınız yakmaktır. Niye? Çünkü zaten çok sık atış aralıklarıyla sıkıyorsunuz ve sıktığınız her bir merminin %8 yangın başlatma ihtimali var. Dolayısıyla biz bu iki zırhlıya sadece sıkıyoruz. Uçak gemisi bunları bize hedef gösterdiği sürece biz bunlara sıkacağız. Yakmaya çalışacağız ki Britanya bakın orada yeniyor. Ve aynı zamanda da bizim üst bölgesini almalarına engel teşkil etmeye çalışacağız. Şimdi bakın ne oldu? Uçak gemisinin uçakları oradan gitti ve adamlar benim gözümden kayboldu. Şu an benim tek başıma yapabileceğim tek şey çıkıp onlara ateş etmekken uçak gemisi yeniden onları bana gösterdiği için ben tekrardan sıkmaya başladım ve bunların arasından tabii ki canı az olana sıkmaya başladım ki önce onu bir aradan çıkartalım hele hele. Ondan sonra diğerine de geçeriz. Yeter ki üssü keplemesin. Tabii bu yukarıda sağ üst köşede dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da nedir? Tabii ki ne kadar hasar verdiğimiz veya vermekte olduğumuz değil. Aksine kalan süre. Kalan süre 2 dakika, 2 dakika 50 saniye. Dolayısıyla bakın o Colorado'yu, Amerikan mermilerinin balistiği biliyorsunuz, Amerikan mermileri yavaştır ve gökkuşağı şeklinde ilerlerler. Yani dikine çıkar ve dikine iner. Dolayısıyla bu şekilde adaların üzerinden rahat geçer bu mermiler.
Dolayısıyla biz adanın arkasına saklanarak bu ikisine sadece ve sadece atış yapacağız, yakmaya çalışacağız, yok etmeye çalışacağız. Ama şimdi oradan baktık, Britanya oradan çıkıyor, Colorado da bana yöneldi. Benim canım zaten az olduğu için eğer beni tespit ederlerse beni öldürmeleri işten bile değil. Bakın burada Colorado'yu gördük. Colorado'yu yak. Bakın. Ben adanın arkasına geçmeden sıkıyorum. Çünkü eğer sıksaydım adam beni görecekti ve sıkacaktı. Hemen o Colorado'yu sıktıktan sonra X tuşuyla Britanya'ya geçiyorum. Colorado'yu bu arada yaktık ve konfedere aldık. X tuşuyla Britanya'ya geçiyorum ve Britanya o adanın arkasına çıkacağı zaman da ben de hızlanıyorum. Hemen önümdeki adanın arkasına geçeyim ki adam beni görmesin. Burada amacım tamamen Britanya'yı taciz etmek suretiyle yakmaya çalışmak ve üssü aldırmamaya çalışmak. Adam beni orada gördü ve sıktı. Ben o zaten beni görürse sıkacağını tahmin ettiğim için açılı durdum. Ve hemen adanın arkasından sıvıştım. Ancak kesinlikle ve kesinlikle o adamın peşini bırakmaya niyetim yok. Bu arada Colorado az önce başlattığımız yangını söndürdüğü için bir daha ateş ettim ona. Eğer yanmaya başlarsa orada bir sirk olacak. Alev alev. Bakın ve derken iki yangın başladı. Colorado şu an gerçekten bir sirkin içinde alev alev yanıyor. Beni görmeden sıktı. Beni öldüremedi, isabet dahi ettiremedi. Ancak kendisi şu an cayır cayır yanıyor. Helena arkadaşlar, Amerikan hafif kruvazörleri daha doğrusu böyle oynanıyor. Adaları çok aktif bir şekilde kullanıyorsunuz. Zırhınız fena değil, full yan vermemek kaydıyla her zaman karşı takım üzecek bir hasar verme potansiyeliniz çok yüksek ve bakın burada 44 saniye kaldı. Benim bu Britanya'yı öldürmem gerek ve bu Britanya ile beraber bu Colorado'nun da ölmesi gerek. Colorado'nun zaten oradan sıktığını gördüm. Britanya'yı yaktık. Colorado orada yanmaya devam ediyor bakın. Şu ana kadar 143.000 hasar. Britanya 2000 hasar kaldı. Ben şu an ölüm pahasına o Britanya sıkıyorum çünkü Colorado öldü. Bakın hala puan olarak yerindeyiz derken maçı kazandık.
Enemy battleship sunk.